Evet. Hayırlı olsun, başarılı olsun, güzel olsun. Emekler inşallah zayi olmasın. Hadi bakalım.
Buradan personel e, buraya geliyor. Burada ürünümüz, e, ham maddemiz e, burada yıkanıyor. Ön yıkama geçiriyor. Daha sonra burada yıkama yapıyoruz. Ozonlu yıkama. Mikroorganizma yükünden tamamen ham maddeyi arındırıyoruz burada. Sera iki yüz metrekare kapalı alana yapılmış e, ve polikarbon, e, gördüğünüz gibi polikarbonla kapatılmış bir e, alanda. beş dereceye kadar çıkıyor. Bu, biz Şubat ayından beri veri tutuyoruz. Burası soğutma bölümümüz. Seradan çünkü altmış beş yetmiş dereceye kadar sıcak olan ürün buraya geldiği zaman direkt paketleme yapılamıyor. Hazır çorba, hazır yemek yapanlar bu ürünleri çok e, talep ediyorlar. Anlaşmamız olmadığı için depolama yapamıyoruz başkanım biz bunları.
Sadece kendimize.
Çünkü sadece kendimiz kullanıyoruz.
Göç örgütümüz ile yaptığımız işbirliği, Mersin Kadından, e, Mersin'den Kadın Kooperatifinin bizlere önemli katkılarıyla, işbirlikleriyle
As I said earlier, the Women's Cooperative from Mersin's contribution with I O M.
bu güzel tesisi bu hale getirdik. Mersin'imize hayırlı uğurlu olsun.
So I wish by all the best luck for Mersin.
Kadın istihdamını önemsiyoruz.
We gave a great importance to women employment.
Kadın dini, dili, mezhebi, meşrebi, cin, e, ne olursa olsun
Regardless of their ethnicity, nationality, religious, for the women,
yaşadığı sorunlar ortak.
they are having same common problems.
Yani bir kadın bir sorun yaşıyorsa
If a woman is suffering from a problem,
onun Suriyeli ya da Türk uyruklu ya da bir başka tabiatta olması aslında çok önemli değil.
it doesn't matter whether she is Syrian, Turkish, or any other nationality.
Kadınlarımızın bu ortaklaşan sorununun üstesinden gelmek için var gücümüzle çalışıyoruz.
We are the reason,
Burada bütün belediye başkanlarını, siyasi parti temsilcilerini ve bu konuda gönüllü çalışan kurum ve kuruluşları bir arada görmek beni gerçekten çok mutlu etti.
the reason why I told this, this one by one, to show the cooperation from different parties and those who work volunteers. I am quite happy to see you all in here today.
Umut ediyorum bu ve bunun gibi daha birçok kentimize yarar getirecek, ülkemize, insanlığa yarar getirecek projelerin altına hep beraber imza atarız.
I quite wish that we will do such projects all together again.
Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
With my warm regards and respect, all my best wishes.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu proje ile e, kadınlarımız hem ekonomik alanda kazanım sağladıkları gibi aynı coğrafyada e, yaşayan kadınlarımızın birlikte yaşama kültürüyle birbirlerini daha iyi anladıkları, iletişim kurdukları ve paylaşımlarının arttıklarını görmekteyiz. Bu anlamda bu projenin önemi çok büyük. Mersin Büyükşehir Belediyesi Uluslararası Göç Örgütü İşbirliği ile yapılmış bir tesis burası. Ee, Güneş enerjisi ile kurutma tesisi. Mersinden Kadın Kooperatifi olarak bu projeye paydaşız. Ee, burada kadınların organizasyonundan, e, gelecek ürünlerin tespitinden, kurutulmasından, pazarlamasına kadar olan süreçte e, rol oynayacağız e, ve rol oynamaya başladık. E, bu tesis e, Mersin'e kazandırılmış güzel bir tesis. E, işlevsel olarak harekete geçen ilk tesis olma özelliğini de taşımakta. Doğa dostu olması, kadın istihdamına destek vermesi, e, küçük çiftçilere destek vermesi açısından çok önemli bir e, proje olduğunu düşünüyorum. E, burada e, bölgemize ait ürünlerin üretilip kurutulması, bunların e, ulusal ve uluslararası pazarlara sunulması konusunda çok heyecanlıyız. Tüm çalışmalarımızı bunun üzerine yapıyoruz. Amacımız e, kadınlarımız kazansın, Mersin kazansın, ülkemiz kazansın. Daha önce orada çalışıyor muydunuz? Evet. Ha. Mutlu musunuz? Evet, Siz Türksünüz. Evet. Tamam. Hem de kaynaşmış oluyorsunuz. Evet, aynen öyle.
Çok başarılı sonuçlar alıyoruz. Özellikle e, ıspanak ürettik örneğin tozunda, renginde, kalitesinde, nem oranını ölçtürüyoruz sürekli. Bunların kaliteli olduğunu fark ettik. E, bu da bizim için büyük bir avantaj. Bundan sonrasında da artık pazarlama e, yönüne gideceğiz. E, kadınlarımız da burada birlikte, hep birlikte üretime devam edeceğiz.
İsmim Gülay Aksoy. E, Mersinden Kadın Kooperatifi'nin ortaklarından biriyim. Gıda mühendisiyim. E, tesisin kurulum aşamasında e, bizzat e, görev aldım.
Burada kurmaya çalıştığımız sistemde e, sürdürülebilir bir e, sistem oluşturmaya çalıştık. Tarladan e, sofraya kadar e, sürdürülebilir bir e, zincir oluşturuyoruz. Bu zincirde üretici kadınlarımız, tarladan çiftçi kadınlarımız var. E, ürünler çiftçi kadınlar tarafından üretilip toplandıktan sonra tesise gelip işleniyor ve bunu da yine kadınlar pazarlıyor. Büyük bir gücüz, çalışıyoruz. Ee, biz bir aileyiz, kocaman bir aileyiz. Normalde ürünleri dört mevsimde elde ederken biz burada bu ürünlere beşinci bir mevsimin kapısını açıyoruz. Böylece istediğimiz zaman ürünleri e, rahatlıkla tüketebilecek e, şekilde muhafaza etmiş oluyoruz. E, elmayı biz yüz kilo aldığımız elmadan on kilo kuru elma elde ediyoruz. yüz kilo çilekten dokuz kilo kuru çilek elde ediyoruz. yüz kilo muzdan yirmi beş kilogram kuru muz elde ediyoruz. Ve yüz kilo kirazdan da yirmi kilo kuru kiraz elde ediyoruz. So, suyu uçurduğumuz için bu ürünlerin e, şeyleri, gramajları tabii ki azalıyor. Katma değeri yüksek ürünler ve e, dediğim gibi insanlara bu ürünleri tüketebilme, yani beşinci bir mevsimde tazeliğiyle tüketebilme şansı veri, e, kazanmış oluyor.
Ben Ayşegül Karacan, bu projede eğitmen olarak görev almaktayım. Ürünün ham madde girişinden son çıkışına kadar, yani tarladan çatala kadar kalite standartları ve hijyen dezenfektan kurallarına uygun olarak üretim yapıyoruz. Bu eğitimin sonunda kadınlarımız kurutulmuş sebze ve meyve operatörü unvanıyla hayatlarına devam edecekler. Kollarında altın bir bilezik olacak. Sadece burası için değil, bu sektör alanında, dışarıdaki bu sektörde her yerde bunu kullanabilecekler. Bu da onlar için çok ayrıcalıklı bir durum. Mersin için bu çok, çok büyük bir proje bu.
Şey, ben aslında gazetecilik okudum. Dubai'de okudum. Üç buçuk yıl ama mezun olmadım. Ee, sonra evlendim. O yüzden mezun olmadım. Türkiye'de geldim ve Türkçe öğrendim. Ve her kurs, her eğitimi kurs katı, katıldım. Sebze ve meyve kurutmaya dair her şeyi burada öğrendim. Ee, tarladan çatalla kadar olan işlemlerin her şey aşamasında biz kadınlar olarak çalışıyoruz.
Ben Nurcan Baykara, iki çocuk ile yaşamaktayım. Projede e, katılmamın sebebi çocuklarıma özgüven ve refah sağlamaktı. E, katıldığım bir umutla, bir coşku, sevinçle e, projede devam etmekteyim.
E, Sayın Vahap Seçer'e, değerli eşim Meral Hanım'a, kooperatif e, yöneticilerime, kurs e, eğitmeni Ayşegül Hanım'a ve yöneticilerime katkılarından ve bize verdikleri e, kadına destek ve bu projede yer almamı ve devam etmemi sağladıkları için kadınlara verdikleri e, bu yaşam tarzını sosyoekonomik desteklerinden dolayı sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Bekar bir anneyim. E, sosyal, e, sosyal desteklerden geçimimi sağlamaktaydım. E, şu an bu projede devam etmekteyim. Daha e, çalışmayı ve emek harcamayı hedefliyoruz.
Ben Mersin Çilebili'li Köyü'nden Zahide Sakar. Ee, Mersin Büyükşehir Belediye'mizin bana vermiş olduğu, bizlere daha doğrusu biz bayanlara vermiş olduğu desteklerle e, çalışmaktayız. E, şu an Büyükşehir Belediyesi'nin e, bana vermiş olduğu e, destekle şu an e, tarlamda üretim yapıyorum. E, nedir misalde patlıcan dikimi yaptım, kurutumu için destek yapılacak. Direkt buraya getireceğim, kurutma yapılacak. Ha, şu konuda kafam rahat. Nedir rahatlığı? E, halde satıldıydı, satılmadıydı, piyasası olduydu, olmadıydı. En basiti şunu söyleyeyim. Ee, geçenlerde olan on yedi gün tatilde, e, yasaklarda ürünlerimiz elde kalmadı. Televizyonlarda gördük, e, çiftçilerin e, isyanını gördük, ürünlerin elde kaldığını gördük. Nedir benim şansım şu oldu? Belediyemizin bana vermiş olduğu destekten dolayı benim öyle bir korkum, öyle bir endişem, öyle bir riskim olmadı. Ispanaklarımı e, belediyemizin verdiği destekle değerlendirdim. Buraya kurutma tesisine getiriyorum. E, elimden geldiğince e, ürünlerim zaten test yapılıyor. Testte organik olarak, doğal olarak, doğal şartlarda zirai ürün kullanmadan, zirai ilaç kullanmadan yetiştiriyoruz. E, hem halkımıza sağlıklı bir e, ürün yetiştiriyoruz, hem kendimiz malımızı hiçbir şekilde riske atmadan değerlendiriyoruz. Huzurluyuz, mutluyuz. Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e, eşi Meral Hanım'a buradan sizin aracılığınızla teşekkürler ederim.
Evet, kadınlarımız şu an e, ön işlem olan ayıklama kısmındalar. Maydanozun yapraklarıyla saplarını ayırıyoruz. Hiçbir şekilde fire vermeden önce yaprakları kurutacağız. Daha sonra da saplarını seraya alacağız.
Şimdi ön işlem aşaması bittikten sonra yıkama aşamasına geldik. Bu aşamada ürünlerimizi yıkadıktan sonra seraya geçeceğiz.
Çekirdeği şöyle. Sen sapı koyarsın, buraya koyarsın. Ama şey bunun içine o zaman bir tane daha.
Atıyor zaten, sıkıntı yok. Ben gidebilirsem olur mu? Sen yemeğini ye. Hocam bana seslenin, ben, ben gelirim beş dakikaya. Nasıl geleyim? Üçlü yok mu burada hiç?
Götürmediyseler.
Hocam.
Biraz yanaş bu tarafa. Bu tarafa.
Kıskancılar herkes.
Kıskancılar.
Ya.
أنا ما طلعت.